Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim İbrahim Yaşar Yüceerdem. 360 Derece Eğitim'in kurum müdürüyüm. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nedir 360 derece eğitim kurumlarının farkı?
360 Derece Eğitim Kurumu'nun farkı tek bir elden ve tek bir merkezden yönetilen bir sistemdir. Bununla beraber tek bir elden ve tek bir merkezden kastımız uzman öğretmen kadrosu, doğru çalışma ortamı, doğru rehberlik hizmeti ve doğru yayın hizmeti.
Neler yapıyorsunuz burada hocam?
Kurum içerisinde öğrencilerimizle çalışma ortamı organize ediyoruz aynı zamanda. Bu çalışma ortamı 9 ile 23 arasında konseptle çalışıyoruz. Kurumumuz sabah 9'da açılıyor, akşam 23'te kapanıyor. Bununla beraber sınırsız yayın konseptiyle çalışıyoruz. Sınırsız yayın konsepti doğrudan biz tek elden yayınları organize ediyoruz. Öğrencilerimizin kaç soru bankası çözeceğine, kaç deneme çözeceğine karar vererek bunları temin ediyoruz. Bununla birlikte doğru öğretmen kadrosunu doğru öğrenciyle buluşturmak hedefimiz var. Tüm sınıflara eşit güçte öğretmen vaat ediyoruz.
İsmim Gülnihan Kuskale, TYT Türkiye ikincisiyim. Ben 4 senedir düzenli olarak çalışan biriyim. Son sene çalışmaya başlamadım. Ve son 2 senede dershane bu konuda çok yardımcı oldu. Okulum da gerçekten çok iyiydi. Öğretmenlerim çok iyiydi. Çok yardımcı oldular.
İkinci olmak nasıl bir duygu?
Yani beklemiyordum açıkçası. Yani şaşırdım. Çok mutlu oldum tabii gördüğüm zaman.
Adım Demir Demirtaş. Sayısal 1249.suyum. Özellikle son 2 ay çok önemliydi benim için. Her gün sabah 8.30'da 9'da kuruma gelip akşama kadar düzenli bir şekilde ders çalıştım. Ve özellikle her akşam burada nöbetçi öğretmenler olması benim için çok yararlı oldu. Ve rehberlik açısından rehber hocamızla birlikte yaptığımız program benim bu çalışma rutinimi çok iyi bir şekilde etkiledi. Çok önemliydi bu başarıyı sağlamamda.
Sayısalda iyi bir derece yapmışsın. Bekliyor muydun bunu?
Evet. AYT'm çok iyiydi, bekliyordum yani.
Nurceren Akkaya, bu yıl 12. sınıftım. 4186. oldum bu sene üniversite sınavında eşit ağırlıkta. Nasıl hazırlandım? Açıkçası benim şimdiye kadar bir ders çalışma alışkanlığım yoktu. Daha böyle derste öğrendiğimle geçen, ilerleyen bir öğrenciydim. Ama bu yıl öneminin farkındaydım. Ne olması gerektiğini, ne yapmam gerektiğini. O yüzden bu dershane bana aşırı yardımcı oldu bu konuda. Gerek rehber öğretmenimizle yaptığımız planlamalar beni ders çalışmaya alıştırdı başta. Direkt bir üstüme yüklenmedi. Yavaş yavaş bunu kazanmamı sağladı. O yüzden çok memnun kaldım.
Ben Tuna Başpınar, sayısal 2515.siyim. Bu yıl hem okula hem de kuruma geliyordum. Gündüzleri okula gidiyordum. Daha sonra anlamadığım konular, biraz eksik kaldığım konular ve yapamadığım sorular için de kurumda hocalara soru sorabilmek gerçekten çok yararlı oldu. Aynı zamanda da gece 11'e kadar açık olması benim için çok yararlı oldu. Çünkü hani kesintili, eve gittim geldim derdi olmadan hani 11'e kadar oturup çalışmak gerçekten çok yararlıydı benim için. Bunun dışında rehberlik servisinin de bana çok büyük katkıları oldu. Bu zamana kadar çok ciddi bir çalışma programı yoktu. Çalışmayı öğrendim yani.
Rehberlik servisinden. Yani benim için gerçekten çok yararlı oldu. Olmasa muhtemelen çok fazla çalışamazdım bu yıl. Bir de kütüphane çalışma ortamı için sessiz ve gerçekten güzel bir ortam. O yüzden çok yararlıydı benim için bu yıl.
Bekliyor muydun bu dereceyi yoksa daha mı iyisini bekliyordun yoksa daha mı geride bekliyordun?
Yani biraz daha geride bekliyordum açıkçası. Fakat beni mutlu etti yani gelen sıralama.
Ben Batuhan Duman. Geçen sene YKS'ye girdiğimde 637 bin yapmıştım eşit ağırlıkta. Şu anki sıralamam eşit ağırlıkta 2838. Önceki seneler daha çok hazırlanmamıştım. O yüzden çok fazla konu eksiğim vardı. Kurum bu konu eksiğimi tamamlamamda bana çok yardımcı oldu. Rehberlik öğretmenlerim de yardımcı oluyordu. Nasıl çalıştığım konusunda yol gösteriyordu. Yani ben plansız biri olduğum için planlama konusunda bana yardımcı oldular. Bu sayede yani daha düzenli çalışabildim.
Ayhan Karayiğit ben. Sayısal 22.013.süyüm. Geçen sene 44.500'den. Buranın bana çok büyük katkısı oldu bu sıralamayı çekerken.
Seviye bir anda iki kat artmış. Nasıl oldu bu?
Öyle oldu. Ben çok disiplinli bir öğrenci değilim ders çalışma konusunda. Bu disiplini kazandırdılar bana.
Hı.
O yüzden çok büyük katkıları oldu.
Merhaba, ben İskender Arslan. Sayısal 12.337.siyim. Nasıl hazırlandım? Ben genelde sabah erken kalkıp buraya geliyordum. Burada çalışıyordum. Öyle oluyordu yani akşama kadar, belli bir saate kadar burada çalışıyordum.
Evde çalışmakla buranın arası nasıl, farklı mı?
Ya burada daha fazla insan çalışıyor. O sizi motive ediyor. Bir de herkes çalışıp siz çalışmayınca biraz da gocunuyorsunuz. Daha motive edici bir ortam.
Sana ne gibi katkıları oldu burada çalışmanın?
Yani burası bütün bir ekosistem. Sabah da buradasınız, akşam da buradasınız. Her şeyi bütün olarak burada ilerletebiliyorsunuz. Dışarıya ihtiyaç kalmıyor.
Galiba rehberlik noktasında da bir farkınız var.
Evet, biz burada günlük takip ediyoruz. Günlük ödevlendirmeler yapıyoruz ve aynı zamanda bunların takibini rehber öğretmen vasıtasıyla yapıyoruz. Branş öğretmeni ödev vermez. Niçin ödev vermez? Burada tek bir elden yürür ve doğru ödevlendirme, doğru rehberlik ancak böyle olduğunu düşünüyoruz. Rehberliğin günümüz eğitim standartlarında çok önemli bir yerde olduğunu biliyor ve bu doneleri kullanıyoruz.
Peki senin hayalin ne?
Benim hayalim başlarken fizikçi olmaktı da şu an tıbbiye gibi, evet, tıbbiye gibi duruyor.
O da değişti mi?
Tıp okuyup doktor olmak.
Tıp düşünüyorum şu an. Üniversite konusunda hala kararsızım ama tıp yazacağım galiba.
Ne bekliyorsun? Hedefin ne, hayalin ne? Bir de bunu alalım.
Hedefim bilgisayar mühendisi olmak.
Hı.
Ben önceden sayısaldım aslında. Sonra yönetim bilişim sistemleri için geçtim aslında. Biraz da orada kendimi geliştirip yazılımımı da geliştirip oradan ilerlemeyi düşünüyorum.
Peki senin hedef, hayalin ne? Nereyi seçeceksin?
Ben hukuk okumak istiyorum. İstanbul Hukuk'ta bakalım inşallah okuyabilirsem mutlu olurum.
Ben tıp yazmayı düşünüyorum. İnşallah doktor olacağım.